Rüyamda annem gelinlik giymiş, başka bir adamla evleniyordu.
Evet.
Annem babamdan ayrılacak mı hocam, boşanma mı var diye soruyor. Annemin gelinlik giymesi ne anlama geliyor?
Annesinin küçük bir rahatsızlık geçireceğini ama ayrılık yok.
Gelinlik giymesinden mi anlıyoruz?
Evet. Evli olan bir insanın gelinlik giymesi illaki muradın olacağı diye bir kaidesi yoktur. Evli olan, çok çocuk sahibi olan ya da çocuğu olmasa bile o kişinin dikkatli olması gerektiğini. Diyelim ki yeni evli bir çiftin, bakın diyorum ki bir yılı doldurmamış yeni evli, bakın bunun yılları da var, ayları da var. Bir yıl içerisinde evli olan bir kızımızın gelinlik giymesi onun hanım hatun bir kızın olacağını gösterir.
Ne olacağını?
Hanım hatun bir evladının, kızının olacağını gösterir. Hani bizim hanım hatun yani mülayim, büyüdükçe annesine vefakarlı davranan, babasını kırmayan, incitmeyen, hoş bir kız olacak yani.
Ha, siz ne dediniz hanım hatun?
Güzel bir evladın olacağını.
Allah isteyen herkese nasip etsin.
Amin.
Peki hiç evlenmemişsek, gelinlik giyiyorsak, bekarsak?
O kişinin muradının olacağını ama sabırlı olmasını gerektirir. Çünkü bilirsiniz hani gelinliği bile diktirirken sabırla diktiriyorlar.
Peki.
Bir ayda iki ayda zor oluyor biliyorsunuz.